Herkese merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir gün, güneşli bir gün. Kulak mantarı buldum. Bu sene Mart ayına kadar kulak mantarı bulma şansım oldu. Havalar yağışlı gitti. Yağışlı gitmesinin sonrasında da gördüğünüz gibi mantarlar bulmaya devam ediyorum. Şimdi bunun dibini bir yoklayacağım. Küçük yok. Evet, bunu gördüğüm kadarıyla şu an küçük yok. Eğer kurtlu değilse alacağım bunu. Mantarımız gayet güzel görünüyor. Şöyle bir kırmak istiyorum. Bunda kurtlanma olmuş. Bunu almayacağım. Bunu atıyorum. Burada bir tane daha var. Bu daha genç bir örnek. Bunu alacağım. Yanında küçük gördüm. Evet. Şurada minikler var yine. Bunu aldım. Bu çok güzel. Gayet körpe. Bunda herhangi bir kurtlanma yok. Şimdi bir mantar daha buldum. Diken mantarı. Bakın üst tarafında hemen biraz ilerisinde ne var burada? Bizim meşhur şevketi bostan otu. Çok güzel duruyor. Daha küçük ama. Daha küçük, parmaklarım kadar. E, yapraklarının büyüklüğü neredeyse hemen hemen o kadar. Şevketi bostan otu ve diken mantarı. Yan yanalar. Bakacağım bir kurtlu değilse. Şöyle bir yokluyorum önce. Bir küçük var mı diye. Görebildiğim kadarıyla yok küçük. Bunu böyle bir koparacağım. Eğer kurtlu değilse bunu da alacağız. Çok güzel. Çok çok güzel. Herhangi bir kurtlanma olmamış. Çok güzel bir mantar. Henüz körpe olan şevketi bostanı da şöyle göstereyim. Yan yana büyümüşler. Evet, bir adet daha buldum. Yanında değişik değişik otlarla birlikte, çiçeklerle birlikte. Bu kulak mantarını da alacağım. Bu da gayet güzel görünüyor.
Eğer kurtlu değilse çok güzel. Herhangi bir kurtlanma yok. Kökünü de göstereyim. Gayet güzel. Bugünkü nasibime çok güzel mantarlar denk geldi. Açıkçası Mart ayında halen havalar soğuk gidiyor. Yağmurdan sonra e, soğuk gitmeye başladı havalar. Bu Mart ayında mantar bulmaya devam ediyorum. Çok güzel bir duygu benim için. Şöyle çiçekleri de göstereyim. Her yerim çiçek dolu, papatya dolu. Evet. Arılar da öz alıyor, bal arıları. Hani bir söz var ya, arayan bulurmuş diye. Bizimki de o hesap. Bugünkü nasibimize de mantar denk geldi. Yani kış aylarında açıkçası mantar bulmak çok zor bir şey. Bunda kurtlanma var. Aynen kurtlanma olmuş. Şöyle göstereyim. Bunu almayacağım tabi. Kurtlanmış. Şimdi yanında bir çok küçük var. Onu da almayacağım. O çok fazla küçük. Şurada var bir tane. Bu gayet körpe duruyor. Dibine şöyle bir yok diyorum, küçük var mı diye. Hani gördüğüm kadarıyla küçük yok. Bunu kökünden alabilirim. Ama bunda da kurtlanma olmuş gibi, evet. Bunda da kurtlanma var kökünde. Kurtlanmış bu da. Bir adet daha var burada. Bunu alacağım. Bu gayet güzel körpe. Evet, yine çok güzel bir mantara daha denk geldim. Hava şu anda on on iki derecelerde. Güneşli bir hava ama serin bir hava var. on iki derece civarında. Sabah baktığımda sekiz dokuzdu. Şu anda da on on iki civarında olduğunu tahmin ediyorum. Ama serin bir hava var. Şöyle bulunduğum yeri de bir göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir yer. Her yer çiçek açmış. Şimdi bu mantar alacağım. Çok güzel bir mantar. Yani üstü böyle ışıl ışıl yanıyor adeta. Muhteşem bir mantar. Yani bu ayda kulak mantarı bulmak benim için çok büyük bir mutluluk.
Mart ayında kulak mantarı toplamaya devam ediyorum. Küçük olma ihtimaline karşın bunu kesip alacağım. İnşallah kurtlu değildir. Oo, çok güzel. Şöyle yakından çekeyim. Herhangi bir kurtlanma yok. Dışı da adeta parlıyor yani bu mantar. Gerçekten çok şahane bir mantar. Kokusu zaten başlı başına bir güzel. Çok güzel. Benim çok hoşuma giden bir kokusu var. Müthiş bir kokusu var. Şimdi bunu aldım. Şurada küçük var, minik. Gördüğünüz gibi büyüyor. Onu bırakıyorum tabii, onu almayacağım. Bir tane daha gördüm burada. Şunlar artık yaşlanmış, kırılmış. Düşmüş burada. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane var küçük. Bu da muhtemelen kurtlu değil. Güzel bir mantara benziyor. Evet. Bu da çok güzel. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Bunu da alıyorum. Şimdi odaklama yapınca daha net gösteriyor. Herhangi bir sıkıntı yok mantarımızda. Mantar bulmaya, toplamaya devam ediyorum. Bulunduğum yer çok güzel bir yer. Yayla gibi bir yer. Evet, küçükbaş hayvanlar da gelmiş buraya. Şöyle yerdeki gübrelerden, hayvan gübrelerinden belli. Çok şahane bir yer burası. Yine güzel bir mantara denk geldim. Güzel bir kulak mantarına denk geldim. Şimdi bunu da alacağım. Eğer kurtlanma yoksa. Şöyle. Bu da gayet güzel. Bunda da bir kurtlanma yok. Çok güzel bir mantar. Şimdi bir adet daha buldum. Bunu da alacağım. Bakacağım önce bir. Bir kurtlanma var mı diye.
Çamur varsa mümkün mertebe aşağıdan kesiyorum. Yok, bunda da herhangi bir kurtlanma yok. Biraz kırılma olmuş kenarında. Onun bir sakıncası yok. Mantarı alabiliriz. Bu da güzel. Bunu da alacağım. Şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Çok minik. Az ilerisinde gördüm. Daha yeni çıkıyor. Mart ayındayız. on dört Mart. Diken mantarlarımızın bazıları daha yeni yeni çıkıyor. Çok küçük bir mantar. Arkadaşlar bugünkü bulmuş olduğum mantarlar bunlar da. Mart ayının on dördündeyiz. Gayet güzel mantarlar buldum. Diken mantarı, namı diğer kulak mantarı. Farklı yöresel isimleri mevcut. Özellikle şu çok çok güzel bir mantar. Üst kısmı adeta böyle parlıyor ya. Çok şahane bir mantar. Ya pürüzsüz bir yüzey var. Çok güzel. Bugünkü nasibimiz bunlarmış. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.